Evet dostlar, bu videoda tanıtacağımız en çok aranan hisselerden ilki arkadaşlar Astor. Astor arkadaşlar bakın daha önce de bir güzel bir bant aralığında giderken zaten bunu demiştik, bu kadar yükselişin sonu mutlaka bir düzeltme harekatı olacaktır. Düzeltmenin boyutu arkadaşlar önemli. Şimdi bakın şöyle bakalım. Ola ki arkadaşlar tepe noktasının şu aşamada hemen şunu çizdikten sonra daha rahat konuşalım. Tepe noktasının arkadaşlar bakın şurası olduğunu düşünürsek kaçmış burası altmış beş nokta doksan altı arkadaşlar. Şöyle denk getirebilirsek. Ve dip noktasında arkadaşlar bakın şurası tam da şurası yükselişe başlamadan önceki dip noktasını karşılasak şurayı saymıyoruz. Burası iptal olan seans arkadaşlar. Dip noktasından burası olduğu söylersek arkadaşlar. Şimdi elli altı nokta doksan altı Fibonacci'nin yetmiş sekiz seviyesi arkadaşlar ve kırk dokuz nokta doksanda Fibonacci'nin altmış bir nokta sıfır sekiz seviyesi bizim için destek noktası olma ihtimali olan yerler arkadaşlar. Bunları özellikle söylemekte fayda var. Şimdi bakın kırk dokuz nokta doksan dediğimiz yer şu alttaki desteğimize yakın arkadaşlar. elli altı nokta doksan altı dediğimiz zaten altına da doğru kırmış. Yani şu aşama açıkçası şu elli bir nokta otuz iki ve kırk dört nokta yirmi bir fiyat desteklerimiz de arkadaşlar şuradaki seviyeler birbirine uygun vaziyette yaklaşık duruyor. Buralarda sert sağlam destekler olarak çıkıyor ama genelde arkadaşlar bu tür durumlarda sıfır nokta elliye kadar bir gevşeme olabilir. Bakın kırk dört nokta doksan üçe kadar bir gevşeme olabiliyor sert düzeltmelerden sonra. Şimdi bunun dışında bakacağımız neler var arkadaşlar? Şöyle yakından da bakalım. Hisse bir defa trend çizgisini artık aşağı doğru kırmış. Aslında şu trend çizgisini biraz düzeltmek de lazım mı? Hep beraber bakalım. Şimdi e, duruma göre güncelleme yapmaya çalıştığımızda yine buna rağmen arkadaşlar altına atmış gözüküyor. Yani son e, dibe göre de baktığımız zaman da altına atmış gözüküyor. Peki direncimiz kaç? Şu aşamada arkadaşlar direncimiz saatlik bu grafiktir. Direncimiz altmış üç nokta sıfır üç. Peki günlüğümüze bakalım arkadaşlar. Günlüğümüzde herhangi bir şey var mı? Evet, günlüğümüzde arkadaşlar bakın düzeltme noktaları belli zaten. Kısaca buradan da bahsetmekte fayda var. İse ister istemez bir düzeltme moduna girecek gibi gözüküyor arkadaşlar. kırk dört nokta doksan üç bizim için şu aşamada en sağlam yer olarak inşallah oraya kadar düşmez ama onun altında elli bir nokta otuz iki de var. Onu da söylemekte fayda var. Gelelim bunun dışına arkadaşlar. Ha, bunlar doğal süreç arkadaşlar, onu da söyleyelim. Bakın evet, hoş bir şey değil. Şu tepeden alıp da aman doğal sürecine diye başlayan bir cümle kurarsınız ama arkadaşlar bunlar düzeltmeler, sağlıklı düzeltmelerle yükselişler daha temelli olur. Onu da söylemekte fayda var. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman arkadaşlar yeşil, yeşil olması hali hissenin düşüş trendinde olmadığını gösteriyor. Yapılanın sadece bir düzeltme olduğunu ki eksi onluk iyi bir düzeltilmiş arkadaşlar. E, düzeltme olduğunu söylüyor karşımızda ama neticede Ichimoku bulutu şu aşamada hala düşüş trendi olacağı anlamına gelmiyor. Bunu da özellikle buradan bahsetmek lazım. Ha, bu sonsuza kadar da yükseliş trendi devam edecek anlam değil arkadaşlar. Bunlar tabi verilerle beraber değişen parametreler. Yani neticede indikatör arkadaşlar bunlar.
Ichimoku bulutu şu aşamada olumlu olarak karşımıza çıkıyor. Bollinger bandına baktığımız zaman altmış iki nokta yirmi arkadaşlar orta noktası. E bizim fiyatımız kaç? elli sekiz nokta kırk beş arkadaşlar. Altına girmiş mi? Evet, altına girmiş. Bu da bizim için olumsuz olarak karşımıza çıkıyor. Bakın daha önce de altına girdiği durumlar var ama tekrar üstüne çıkmayı becermiş. Hacimle beraber gerçekleştirmiş bunu. O zaman ne diyoruz arkadaşlar? Ichimoku bulutu şu aşamada olumlu. Bollinger bandı şu aşamada olumsuz diyelim ve hacme bakalım. Bakın arkadaşlar tepe noktasındaki ortalama on günlük hacmimize baktığımız zaman hemen şöyle daha rahat görelim. on günlük demeyelim, bu saatlik. on noktalık hacmimize baktığımız zaman arkadaşlar on milyon lot. Peki fiyat düşüyor arkadaşlar, hacim kaça kadar yükseliyor? on dört milyon. Fiyat düşerken hacmin yükselmesi bizim için çok da olumlu değil. Olumsuz bir durum olarak karşımıza çıktı diye söyleriz. O zaman ne diyoruz? Ichimoku sadece olumlu gözükürken karşımıza ama Bollinger'le hacim şu aşamada olumlu hiç gözükmüyor. Ve gelelim Astor Enerji'ne arkadaşlar, hemen baktığımız zaman M A C D indikatörüne, saatlik M A C D indikatörüne baktığımız zaman hisseler arkadaşlar bakın hala pozitif bölgede ama on iki noktalık siyah şey, sinyalimiz arkadaşlar o kadar hızlı bir düşüyor ki yani yirmi altı noktalık sinyalimiz daha buna yetişememiş gibi gözüküyor arkadaşlar. Dikkat etmekte fayda var. Yani gidişat eğer negatif bölgeye geçerse düşüşün daha da sertleşme olasılığı karşımıza çıkabilir. Şu aşamada pozitif bölgede ama arkadaşlar yönelim aşağı biraz sıkıntılı. M A C D indikatöründen sonra R S I'mize baktığımız zaman R S I'de arkadaşlar benzer bir durum. Aşağı doğru hızlı bir iniş. Ondan sonra toparlama çalışması ama şu dip arkadaşlar bir önceki dibin altında yönelim aşağı, her ne kadar hafiften bir yataylık pozisyon sergilese arkadaşlar yine bizim için sıkıntılı bir durum olarak karşımıza çıktı. Ve gelelim Ereğli'ye arkadaşlar. Ereğli'de baktığımız zaman ne gözüküyor? Hemen bunu da günlüğe çevirelim. Ereğli'de arkadaşlar bakın şöyle zaten biliyorsunuz ki bunda hisse satışı oldukça fazlaydı. Siyah trend çizgisi arkadaşlar bizim korunaklı bölgemizde ve siyah trend çizgisinin altında bağımsız bir tane yakmış arkadaşlar. iki üç tane daha yakarsa ciddi anlamda sıkıntı olma ihtimali olabilir arkadaşlar. Yani şunlar da evet tolerans payı içerisinde olan bir yerler ama neyse dikkat etmekte fayda vardır diye söyleyelim. Şimdi zaten dediğimiz gibi en sağlam olan yer neydi? Siyah trend çizgisi ve şu aşamada bu siyah trend çizgisinin altına hızlı bir e, kapanış sergilemiş arkadaşlar. Peki buradan bakacağımız başka nelerimiz var? Şimdi direncimiz zaten kırk nokta on beşmiş. Direncimiz hiç gün içerisinde yoklamamış bile arkadaşlar. En yakın desteğimize baktığımız zaman otuz dört nokta otuz arkadaşlar. İnşallah oraya gelmez çünkü baktığımız zaman arkadaşlar iyi dayanmış. Yani eksi iki virgül elli sekiz ile hisse, daha sonra endeksimiz arkadaşlar eksi üç ile kapatmasına rağmen, eksi üçün üzerine kapatmasına rağmen eksi iki virgül elli sekiz arkadaşlar biraz daha oturaklı bir görüntü olarak karşımıza çıktı diyelim. O zaman ne diyoruz arkadaşlar? Evet, yani direnç ve desteğimiz. Direncimiz kırk nokta on beş, kırk beş nokta altmış yedi, elli üç nokta otuz altı, desteğimiz otuz dört otuz, yirmi dokuz nokta sıfır dört. Şimdi beklentimiz arkadaşlar ben size söyleyeyim. Şurada beklentimiz eğer ki bunun altına iki üç tane daha bağımsız mum yakarsa, mum yakarsa sıkıntılı olma, olacak bir süreç var. Bizim için şu aşamada hareketli direnç olarak şu siyah direnç çizgisini takip etmemize bizim faydamıza diye düşünüyorum.
Bunun dışında arkadaşlar bakacağımız neler var? Ichimoku, Bollinger ve hacim hakkında değerlendirmemizi yapalım. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa arkadaşlar kırmızı. Kırmızı olması bizim için şu aşamada olumsuz. Yükseliş trendini desteklemeyi de rahatlıkla söyleyebiliriz. Hatta arkadaşlar baktığımız zaman alt sınır aşağı doğru gidiyor ve bu arkadaşlar tepe taklak gitme ihtimalini de arttırıyor. Yani şurası olmasaydı evet biraz toparlanma ihtimali var diyebilecektik ama kısa vade için konuşuyorum arkadaşlar. Veya burası arkadaşlar bizim için biraz pek de olumlu bir durum yaratmıyor. Onu söylemekte fayda var. Ne diyoruz arkadaşlar? Ichimoku bulutu şu aşamada düşüş trendi olduğunu gösteriyor. Bir de önümüzdeki dönemde arkadaşlar biraz daha aşağı sert hareketler görme ihtimalimizi arttırıyor. O zaman ne diyoruz? Ichimoku bulutu olumsuz. Bollinger bandına bakalım. Bollinger bandının orta noktası kaçmış? Hemen kontrol edelim. kırk iki nokta altmış yedi. Şuradaki ince siyahlı kırmızı çizgi arkadaşlar. Altında mı kapatmış? Evet, altında kapatmış ve oldukça altında kapatmış. Bu da bizim için olumsuz. Yükseliş trendini desteklemiyor. O zaman hem Ichimoku bulutu hem de Bollinger bandı yükseliş trendini desteklemiyor. Yalnız arkadaşlar Bollinger bandı şu mavi bulutumsu bölge. Bunun altına çok fazla altına sürtünürse ister istemez yukarı yönlü bir tepki hareketi gösterebilir. Ne diyor o zaman? Ichimoku ile Bollinger şu aşamada olumsuz ve hacme bakalım. Bakın arkadaşlar tepe noktasındaki ortalama on günlük hacmimiz kaçmış? Ee, yüz elli bir milyon lot arkadaşlar. Fiyat düşüyor. Hacim kaça düşüyor? yüz yirmi yedi bin. Gayet olumlu bakın. Fiyat düşerken hacmin düşmesi bizim için aslında düşünde çok fazla derinleşmeme ihtimalini ortaya çıkarıyor arkadaşlar. Tabi bu ihtimal olmayacak anlamına gelmiyor ama neticede böyle bir ihtimal var. Bu yüzden arkadaşlar yükseliş trendini destekleyen bir hacmimiz var diyeceğiz. Ichimoku olumsuz, Bollinger olumsuz ama hacimimiz şu aşamada olumlu olarak karşımıza çıktı. Ve gelelim arkadaşlar Alfa, Alfa Solar Enerji'ye. Arkadaşlar Alfa en son baktığımız zaman ne zaman değerlendirmişiz? Yakın zamana değerlendirmişiz arkadaşlar. Geçen haftalarda en çok takip edilen hisselerden bir tanesi bu da. Şimdi Alfaş'a baktığımız zaman arkadaşlar ne demişiz? Direncimiz bizim üç yüz kırk sekizmiş. Direncimiz bakın arkadaşlar gayet güzel çıkmış ama tutunamamış. Tabi endeks bu olursa tutunması oldukça zor. Ve şu anda arkadaşlar negatif olarak aşağı doğru ayrışmış gibi gözüküyor. Eksi dokuz ki seans eksi üç ile kapatmıştı. Hissede ister istemez bir düzeltme olması muhtemeldir arkadaşlar. Olan yerlerde. Yani buradan baktığımız zaman desteğimiz kaç şu aşamada? iki yüz doksan altı olarak karşımıza çıkıyor. E gelir mi? Yarın tabii ki gelemeyecek arkadaşlar. İzin vermeyecek. Yarın büyük ihtimalle kaç olacak? üç yüz yirmi dokuz eksi otuz iki dediğimiz zaman arkadaşlar üç puan da oradan düşer. iki yüz doksan yedide kapatır büyük ihtimalle eğer eksi onda yarın olursa. Şimdi hisseye şöyle hemen hızlıca bakalım. Ondan sonra beraber bir değerlendirelim. Şimdi arkadaşlar direncimiz üç yüz kırk sekiz demiştik. Direncimiz hala elimizin altında kalsın. Sıkıntı yok. Destek olarak da iki yüz doksan altı, iki yüz kırk bir ve yüz altmış dokuz. Şimdi arkadaşlar şu hacimli olması gayet güzel bakın. Eğer bu gevşemesinin sebebi ne? Gevşemesinin sebebi tabii arkadaşlar endeksle beraber ulan biz fazla mı yükseldik deyip de aşağı hızlı satanlardan arkadaşlar kaynaklı bir durum. Yani neticede yükselirken arkadaşlar ciddi hacimlerle beraber gelmiş. Ha, şu da var.
Kar realizasyonu var arkadaşlar. Yani ister istemez şu hacime baktığımız zaman birileri yüklü mal almış olan ben bunu sonsuza kadar mı götüreceğim? Para cebime girmekten sonra ne işe yarar deyip de buradan satmışlar arkadaşlar. Gözüken bu. Yani neticede bir düzeltme senaryosu içerisinde gayet de muntazam olan işler diye düşünüyorum. Hedefimiz kaç? Hedefimiz arkadaşlar şu aşamada hala altı yüz otuz dokuz hedefimizi koruyoruz. Burada ciddi bir bozulma yok. Evet, bir düzeltme var ama ciddi bir bozulma şu aşamada yok gibi gözüküyor. Peki bunun dışında arkadaşlar başka neyimiz var? Direncimiz dedik üç yüz kırk sekiz, hedefimiz dedik altı yüz otuz dokuz ve dört yüz elli dokuz. Destek olarak da iki yüz doksan altı, iki yüz kırk bir ve yüz altmış dokuz bizim için destek noktaları diyelim. Ve gelelim Ichimoku Bollinger hacim olarak da değerlendirmeye. Şimdi Ichimoku bulutuna baktığımız zaman arkadaşlar yeşil yeşil olması gayet olumlu arkadaşlar. Yükseliş trendi destekliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız hala mevcut değil diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Peki buradan baktığımız zaman ne görüyoruz arkadaşlar? Ichimoku bulutunun üst tarafı da yukarı doğru bir hamle gerçekleştiriyor gözüküyor. Bu da bizim için olumlu. Yani neticede bir bozulma kesinlikle gözükmüyor Ichimoku bulutuna baktığımız zaman arkadaşlar. Ha, olmama ihtimali var mı? Yani neticede arkadaşlar bu veridir, sonuçtur. Neden değildir, sonuçtur. Yani şu aşama arkadaşlar bize sadece fikir vererek şu aşamada haftalık olarak da şey, kısa vadeli arkadaşlar yukarı yönlü bir hareketin hala devam etme ihtimalini karşımıza çıkarıyor. Ve gelelim arkadaşlar hemen arkasından Bollinger Bandı'na. <coughs> Pardon arkadaşlar, Bollinger Bandı'nın orta noktası kaçmış? iki yüz elli yedi. Peki neresi burası? İnce siyahlı kırmızılı çizgi. E fiyatımız üç yüz yirmi dokuz. Üzerine kapatmış arkadaşlar. Bu da bizim için olumlu. Burada da herhangi ciddi bir sıkıntı yok. Yalnız Bollinger Bandı ile ilgili şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bakın Bollinger Bandı'na çok fazla sürtünürse ister istemez bu tür düzeltmeler gayet doğal arkadaşlar. Bakın şuraya çıkmış dışına gelmiş. Şu Bollinger Bandı şu mavi bulutumsu bölge. Bulutun dışına çıkmış gelmiş. Tekrar dışına çıkmış gelmiş. Tekrar dışına çıkmış gelmiş. Yani neticede evet bugün biraz sert apar topar böyle kol keser gibi olmuş ama arkadaşlar neticede bir düzeltme olarak şu aşamada hala değerlendiriyoruz. İleriki içinde hep beraber bakacağız düşüş trendi mi değil. Gelelim arkadaşlar Bollinger Bandı'na da olumlu dedikten sonra Ichimoku'ya da olumlu dedikten sonra hacme bakalım. Bakın dip noktasındaki, hatta şuradaki dip noktasındaki hacme baktığımız zaman burada on günlük ortalama hacimden bahsediyoruz. Dip noktasındaki hacim arkadaşlar yüz elli altı mı iki milyon yedi yüz bin lot. Fiyat yukarı çıkarken arkadaşlar hacimde kaça çıkmış? iki yüz, iki milyon dokuz yüz bin. Yani arada arkadaşlar iki yüz bin hacim artışı var. Fiyat artıyor, hacim de artıyor. E biz daha ne istiyoruz? Belamızı mı istiyoruz arkadaşlar? O zaman ne diyoruz? Ichimoku, Bollinger ve hacim olumlu ve hemen gelelim diğer indikatörlere. M A C D indikatörüne baktığımız zaman arkadaşlar yön yukarıda gayet de güzel pozitif bölgeye geçmiş. on iki günlük sinyal yirmi altı günlük sinyalin üstünde kardeş kardeş yukarı çıkıyor. Bu da bizim için olumlu olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. O zaman ne diyoruz? M A C D indikatörü olumlu diyelim. Ve gelelim R S I'mize arkadaşlar. R S I'miz bize ne diyor? R S I de diyor ki bakın arkadaşlar şurada seksen mi yetmiş dokuz nokta sıfır dokuz aşırı alış bölgesine girmiştim. Aşırı alış bölgesinde ister istemez hafiften bir düzeltme yapacağım diye kafasını böyle aşağı çevirmiş. Evet yön aşağı gözüküyor arkadaşlar. Biraz bizi tedirgin ediyor. Ama şu dibin altına düşmediği sürece arkadaşlar çok da fazla bir tedirginlik olacağını düşünmüyorum. Ama bu dibin altına girdiğin zaman yandı gülüm keten alba pozisyonuna girme ihtimalimiz var diye söyleriz. Ve gelelim Tüpraş arkadaşlar. Tüpraş'ta durum nedir ne değildir hep beraber bir bakalım.
Şimdi Tüpraşlar arkadaşlar en çok aranılan hisselerden. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar bakın bir siyah trend çizgimiz var. Bir üstten ve bir alttan mavi trend çizgimiz var. Siyah trend çizgimizi bir defa aşağı doğru kırmış arkadaşlar. Yani burada artık desteğimiz beş yüz elli desteğimiz bitti. Ne kaldı desteğimiz elinde? En yakın desteğimiz dört yüz yetmiş bir arkadaşlar veya kendi oluşturabileceği bir destek noktası olarak karşımıza çıkacak herhangi bir fiyat olarak karşımıza çıkabilir. Direncimiz altı yüz nokta altı yüz kırk sekiz arkadaşlar. Buradan baktığım zaman zaten bir temettü vermişti kırk beş kuruş. Bundan dolayı arkadaşlar buradaki rakamları, yani üst taraftaki rakamları kırk beş kuruş, yani altı yüz kırk sekiz dediğimizde aslında baktığımız zaman altı yüz üçe falan tekabül ediyor. Dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman direncimiz altı yüz üç dedik. Desteğimiz dört yüz yetmiş bir ve dört yüz kırk beş olarak karşımıza çıkıyor. Burada dediğimiz gibi esas takip edilmesi gereken ne vardır? Mavi trend çizgileri arkadaşlar. Bunlar bizim için takip edilmesi gereken bölgeler. Buralara dikkat etmekte fayda vardır diye söyleyelim. Gelelim Ichimoku Bollinger ve hacim ağırlıklı değerlendirmeye. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman demeden önce bakın arkadaşlar şu mavi trend çizginin alt sınırı dört yüz yirmi dört, üst sınırına baktığımız zaman da hedeflediği bölge yedi yüz on dokuz olarak karşımıza çıkıyor. Buralarda önemli diyelim ve hacmi Ichimoku bulutuna bakalım. Ichimoku bulutu yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu. Yükseliş trendini destekliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Olumlu olarak karşımıza çıkan bir Ichimoku bulutu var arkadaşlar. Burada bir de baktığımız zaman bakın Ichimoku bulutu biraz bizi tedirgin eden bir durum söz konusu. Bakın üst tarafa baktığımız zaman aşağı doğru hafiften bir meyil var. Bu da bizim için arkadaşlar bizi biraz tedirgin eden bir durum olarak karşımıza çıktı diyelim. O zaman ne diyoruz arkadaşlar? Ichimoku bulutu şu aşamada olumsuz. Yükseliş trendini desteklemiyor de rahatlıkla söyledi. Pardon arkadaşlar, Ichimoku bulutu olumlu ama yükseliş trendini destekliyor. Sadece son kısım için kısa vadede arkadaşlar şurada biraz desteklemiyor diye söyleyeyim ama teknik olarak zaten yeşil olması bizim için olumlu. Bu sadece teferruat olarak kalacaktır. Gelelim Bollinger Bandı'na. Bollinger Bandı'nın orta noktası beş yüz doksan üç arkadaşlar. Bakın şuradaki ince siyahlı kırmızı çizgi. Bizim fiyatımız kaç? beş yüz otuz üç. Altında kapattığı için bu da bizim için olumsuz. Yükseliş trendini desteklemiyor de rahatlıkla söyleyebiliriz arkadaşlar. O zaman ne diyoruz? Ichimoku olumluyken Bollinger Bandı şu aşamada olumsuz olarak karşımıza çıktı. Ve hacme bakalım. Bakın tepe noktasındaki on günlük ortalama hacmimize baktığımız zaman tam burası arkadaşlar. Burası kaçmış? Açarsa tabii burayı hemen açmadı. Tepe noktasındaki on günlük ortalama hacmimiz beş milyon altı yüz bin lot arkadaşlar. Fiyat düşüyor, hacim dört milyon dokuz yüze düşüyor. Fiyat düşerken hacmin düşmesi arkadaşlar gayet de olumlu. Bizim için yükseliş trendini destekliyor diye söyleyebiliriz arkadaşlar. Herhangi ciddi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Ne diyelim o zaman? Ichimoku bulutu olumlu, Bollinger Bandı olumsuz. Fiyat hacim grafiği şu aşamada olumlu olarak karşımıza çıktı diyelim. Ve gelelim arkadaşlar. Ha pardon, Tüpraş'ta arkadaşlar hemen şunu da söyleyelim. Tüpraş'ta e, diğer indikatörde bakın M A C indikatörüne bakalım. M A C indikatörü bizim için ne diyor arkadaşlar? Bakın e, kısa vadeli sinyalimiz on iki günlük üstel ortalama aşağı doğru bir kırılım gerçekleşmiş. Negatif bölgeye geçmiş. Bu negatif bölgede arkadaşlar bizim için olumlu olarak bir değerlendirme yapamayız. Olumsuz bir durum olarak karşımıza çıktı arkadaşlar. O zaman ne diyoruz arkadaşlar? Evet, e, yani yavaş yavaş negatif bölgeye geçmesi bizim için sıkıntı olarak karşımıza çıktı arkadaşlar.
Ve gelelim arkadaşlar hemen bunun dışında bir de R S I'mize bakalım. R S I'miz bizim için ne diyor? R S I'mize baktığımız zaman arkadaşlar yön aşağı gözüküyor. Biraz sıkıntı arkadaşlar. Yani baktığımız zaman yön aşağı olması yani ister istemez yarın öbür günde biraz daha aşağı yönlü hareketin devam etme ihtimalini karşımıza çıkarıyor. Ve gelelim Türk Hava Yolları'na arkadaşlar. Türk Hava Yolları'nda en son ne zaman değerlendirmişiz? Türk Hava Yolları'na arkadaşlar baktığımız zaman şöyle kapatalım. En son arkadaşlar şu bölgede değerlendirdiğimiz belli yani. Şu bölgede e, ne zaman Mart'ın başı itibariyle değerlendirmişiz. Peki buradan baktığımız zaman arkadaşlar direncimiz ne? Direncimiz baktığımız zaman yüz elli altıymış. Yeni dirençler belirlememiz gerekiyor gibi görüyorum. İlk belirleyeceğimiz direnç arkadaşlar yüz kırk dört. Hemen şunu da kırmızı yapalım. Şöyle de yapalım. Elimizin altında bulunsun. Onun dışında arkadaşlar destek olarak da zaten bugün en alt seviyesine kadar gelmiş. Şu desteğimiz artık bizim için bitti. Burada gümlettirelim. Hisse şu aşama arkadaşlar destek olarak yüz on nokta dört yüz otuz ve akabine baktığımız zaman arkadaşlar yüz nokta üç yüz yetmiş sekiz olarak karşımıza çıktı diyelim. Ve gelelim bunun dışında arkadaşlar mevcut durumda hissede zaten bir tepeden gelen trend çizgimizin artık işi bitti arkadaşlar. Bir önceki tepeden gelen trend çizgimizin de işi bitti. Buraları da silelim. Yeni bir dünyalara yol almaya çalışalım. Arkadaşlar şu anda gördüğüm kadarıyla yüz elli altı oldukça sağlam bir direnç olarak karşımıza çıkıyor. Önemli. Burayı kırmadan da yeni maceraları yelken açması biraz zor gözüküyor. Genel görüntü bu şekilde çıktı ve arkadaşlar bir düzeltme olabilir mi? Yani aslında şuradaki bir hacim azalışı aslında bizim için de biraz daha iyi, onu da söyleyelim. En azından düşüşleri biraz daha tolere edilebilecek kapasiteye gelebilir diye düşünüyorum. Şimdi bunun dışında hemen Ichimoku, Bollinger hacim hakkı değerlendirmeye çalışalım. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman arkadaşlar bir defa e, kırmızı. Kırmızı olması bizim için şu aşamada olumsuz. Yükseliş trendini desteklemeyi de rahatlıkla söyleyebiliriz arkadaşlar. Buradan kontrol ettiğimizde burada bizi rahatsız eden ne var onu da söylemekte fayda var. Bakın arkadaşlar bizi rahatsız eden şu alta doğru şöyle baktığım zaman bir açılım, yani Ichimoku bulutunun kırmızı olması ve altı aşağı doğru bir açılım yapması bizim için biraz olumsuz olarak karşımıza çıkıyor. Yükseliş trendine çok da desteklerinden bahsedemeyiz arkadaşlar. Bu anlamda yani hem kısa vadede hem orta vadede Türk Hava Yolları biraz daha sıkıntılı bir süreç yaşayacak gibi gözüküyor. Gelelim arkadaşlar Bollinger Bandı'na. Bollinger Bandı orta noktası yüz otuz yedi nokta otuz altı. Bakın şuradaki arkadaşlar ince siyahlı kırmızı çizgi. Altında mı kapatmış? Evet, altında kapatmış. Bu da bizim için olumsuz olarak karşımıza çıkıyor. Yükseliş trendini desteklemeyi de rahatlıkla söyleyebiliriz. Buradan bakacağımız ne var arkadaşlar? Buradan bakacağımız bakın tek bizi umutlandıran şuradaki mavi trend çizgisinin arkadaşlar altında kapatmaması. Yani e, daha söyleyeyim altında kapatmasıyla arkadaşlar dört gündür beş gündür buna sürtüne sürtüne aşağı inmesi. Bu da ister istemez belki bir ihtimal yukarı yönlü bir tepki arkadaşlar. Üzerine bası bası söylüyorum. Tepki olarak çıkıyor, bir yükselmeyi sergileyebilir. Bu yüzden belki ufak da olsa bir e, avantaj olabilir ama teknik olarak zaten Bollinger Bandı'nın orta noktasının altına kapatması olumsuz. Ichimoku da olumsuz diyelim ve hacme bakalım. Hacim arkadaşlar on günlük ortalama hacime baktığımız zaman tepe noktasındaki hacimimiz otuz altı milyon lot. Fiyat düşüyor. Hacim yirmi altı milyona düşmüş. O zaman ne diyeceğiz? Fiyat düşerken hacimle düşmesi en azından düşüşün biraz daha derinleşmeme ihtimalini arttırıyor diyeceğim ama arkadaşlar olumlu diyeceğim ama bakın şurada yalnız biraz dikkat, bir şey dikkatimi çekiyor. Günlük hacimde arkadaşlar yavaş yavaş kademe kademe bir artış var. Bu da ister istemez ortalama hacmi yarın öbür gün arttırmaya başlar. Dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. Yani Ichimoku olumsuz, Bollinger olumsuz. Hacimde yarın öbür gün olumsuza dönme ihtimali var ama şu aşamada olumlu olarak karşımıza çıktı diyelim arkadaşlar. Ve gelelim videomuzun arkadaşlar. Ee, arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.